Merhaba arkadaşlar, sıcak bir İzmir gününden, sıcak bir Eylül gününden herkese merhaba. Nasılsınız arkadaşlar, iyi misiniz? Şimdi ee, bugün ekranda gördüğünüz oyunun tanıtımını yapacağız. Ee, ufak bir, kısa bir tanıtımını yapacağız çünkü çok zamana değmeyecek bir oyun. Ben şimdi bir kameramı kapayım, oyuna da gireyim, hemen göstermeye başlayayım. Arkadaşlar, şimdi ben daha önce devam ettiğim bir oyundu bu. Tekrar başa alabiliyor muyuz? Alabiliyoruz. Çok umurumda değil başa dönmek ya da etmek. En başından göstereyim istedim. Oyunda gördüğünüz gibi e, tatlı tatlı trilyon tane karakter var. Bir tane vatandaşımız var burada. Amacımız e, aslında bu idle game diyebiliriz. Yani e, vakit geçirmek için dandik oyunlar olur ya. Bu da onlardan biri ama sarıyor bir, bir anlamda da. Maalesef sarıyor. Bütün idle oyunlar sarar ya, o hesap. Kelebekleri yakalıyoruz, para kazanıyoruz. Sonra yeni şeyler açıyoruz. İşte buraya bitki ekiyoruz. Bu arkadaş gidiyor onları büyütüyor. Balık tutacağız sonrasında. Şu arkadaşları dövüyoruz. Ektiğimiz şeyi arkadaş gidiyor topluyor. O artık bir e, üretime girdi. Sürekli ekiliyor, sürekli toplanıyor. Sürekli ekiliyor, toplanıyor moduna girdi. Amaç da para kazanmak. İkinci seviyeye ulaştık. Herif de gelip topluyor da biz de toplayabiliyoruz. Bir de etraftan kuşlar geliyor. O kuşların işte meyveleri yemesini engellememiz gerekiyor.
Bu balıkları da zıpladığı zaman tutabiliyoruz. Ha, kuş geliyor. Vuruyoruz kafasına. Tamamen ömür törpüsü bir oyun. Teknik olarak. Mesela ben toplamayayım, gelsin eleman kendi toplasın. Zaten ben toplamayınca düşüyor. Başka bir yardımcı arkadaş geldi. Kuşu dövelim. Köstebeği dövelim. Her şey para kazanmak için parayla yeni şeyler açıyoruz. Daha kuvvetli şeyler açıyoruz. Daha büyük şeyler açıyoruz. Biraz da reflekslerinizi kavuş, e, konuşturmanız gerekiyor. Zira şu şekil balığı yakalamak için veya kuşu göndermek için. Arkadaşlar yani kuşlar da çok arsız, devamlı saldırıyorlar. Yapmanız gereken tek şey mouse'un sol tıkına basmak. Yeni bir seviyede atlayalım. Sonra yavaş yavaş oyunu salacağım. Çünkü bu kadar oynamama bile... Ya kötü oyun demiyorum. Ama yapacak işiniz yoksa oynamalık bir oyun diyorum. Ne açıldı yeni? Mesela almayınca ne oluyor? Kuşu ellemeyince ne oluyor? Hop, çalmaya çalışıyorum meyveyi. Hadi lan diyoruz. Kedi ne yapıyor hiçbir fikrim yok. Hiç hatırlamıyorum bile. Bir şeyler yapıyordur. Mesela tüy yumağı kusuyor. Hani kediler kakkuk yapar, tüy yumağı kusar ya. O hesap. Böyle böyle e, ekran bir anda doluyor. Sonra hepsine yetişemiyorsunuz. Daha otomasyona çevirmeye çalışıyorsunuz filan. Korkuluk morkuluk bir şeyler hadi öde koyuyorsunuz.
Fare geliyor. Fareyi dövüyorsunuz. Etraftan sıkıntı yaratacak elemanlar çoğalıyor. Tamamen kendinizi eğlendirmek için gereken e, bir oyun arkadaşlar. Eh, buna, bu oyuna puan vermek gerekirse on üzerinden altı derim. Daha fazlasını hak etmez. Boş vaktiniz varsa kendinizi eğlendirmek istiyorsunuz ya da misafir çocuğu gelmiştir. Bak çocuğum sana şunu açayım demek için bir oyundur. Salak bir oyundur. Ama ileride neler oluyor görmek için merak eden arkadaşlar varsa Steam'den fiyatına da bakalım. Bir işi tam yapmış olalım. Şu an bir dolar on dokuz sent, iki dolar doksan dokuz sentten inmiş durumda. Alınır, oynanır. Geyik bir oyundur. Arkadaşlar videoları beğeniyorsanız lütfen yorum yapın, lütfen beğeni atın ki e, benim de devam etmem için bir gaz gelsin. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Baş baş.